Ben sana susadım. Kuruyan dudaklarıma hesap veremiyorum şimdi. Ben seni sevdim seveli, kalbime söz geçiremiyorum. Budanmış bir ağacın gövdesi gibiyim. Tek farkı kan damlaması dallarımdan. Köklerimde seni, seni hissediyorum. Toprak, hava, su gibi. Biliyorum, biliyorum bitmeyecek bu sevda. Adını gövdeme dövdürüyorum. Biraz nahoşum, biraz da sarhoş. Sallanıyorum dalgalanan filika gibi. Suskunluğum, suskunluğum senden vazgeçtiğim anlamına da gelmez. Sessizce dua ediyorum. Fısıldıyorum göğün kulağına. Gitmemeli, kalmalı, benimle kalmalı. Acıyan yanlarımı sarmalı, sarmalıyım sıkı sıkıca kollarımı boynuna. Bedel, bedelse ödedik, ödedik ya. Binlerce kez yandık da biz, biz yandık demedik. Gözyaşların, gözyaşların birikti eteklerime. Kangren oldu yüreğimiz, gizli gizli muhabbetlerimiz. Şeffaf, şeffaf bir sır küresi oldu evimiz. Yangın, yangın yeri yüreğimiz. Sevgilim, sevgilim biz kavuşabilecek miyiz? Kurduğumuz hayallerimizi yaşayabilecek miyiz? Bir gün, bir gün aynı evde, aynı döşekte uyuyup uyanabilecek miyiz? Çaresizce çırpınmalarımıza çare, çare olabilecek mi kavuşabilme arzularımız? Seni sevmenin, seni sevmenin ne kadar zor olduğunu biliyorum ama seviyorum işte. Sadece mutlu olmak için değil, mutsuzlukta da seviyorum. Ben seni gelmişinle, geçmişinle seviyorum. Bilsem de birleşemeyeceğini ellerimizin, ben seni seviyorum. Nefesimde barınıyorsun, mekanın, mekanın yüreğim. Her soluğumda sen, sen varsın.
Bana aşkı, tarifi niyaz eden sen, sen bana tuzu ekmeği sevdiren, senin uğruna her şeyden vazgeçebilen ben. Bitmesin muhabbetimiz, soluksuz kalmasın nefesimiz. Düşürmeyelim ayı yeryüzüne, onun yeri belli gökyüzünde. Seninle ben gibi. Düşmeyelim, düşmeyelim sevgilim ayrı gönüllere. Düşmeyelim, düşmeyelim ayrı ayrı gönüllere. Düşmeyelim ayrı gönüllere.